Evet arkadaşlar, bugün günlerden Cuma değil mi anne bugün günlerden? Böyle halam geldi. Büyük halamın kızı bu. İzmir'den geldi misafirliğe. Böyle şimdi kahvaltı yapıyoruz. Menemen yaptık. Dayım da var. Bir yarımız burada oturuyoruz. Bir yarımız da böyle burada. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi köyümüzün camisine gidiyoruz. Çocukları böyle Kur'an'a gidiyorlar. Köyün çocukları. Biz de bizimkileri götürüyoruz. Böyle Büşra da geliyor. İsa Efe de geliyor. Biz bağlamadık. <laughs> Annem annem annem. Anam!
İsa Efe, kim uyandırdı seni? Büşra, kim uyandırdı bunu?
Aa, Defne de burada.
Ana, Defne de burada. Bak Büşra geldi Yanımıza Büşra.
Yürü. Otur. Boş buldun mu yere otur. Ya. Ne güzelmiş bunların şeyleri kız. Ha, erkekler erkek yerine yürü. Gel.
Onun kitabı var
Adın ne senin?
Serdar.
Serdar hoş geldin. Hadi oturun bakalım yerinize.
Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Birden şey yapacak herhalde.
İsa Efe. Hani sana masa yok mu? He? İsa Efe sen nereye geldin?
B, D, S, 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 Kim, Kim, Kim değil, Kim, C, H, A, K, D, A, Z, R, R,
Sana bir şey diyeceğim. Sen adam mısın? Bence adam değil.
Z, A, Z, S, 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 K, Kif, Kaf, K, K, Kef, Kef, Lam, Lam, Mim, Mim, Nun, Nun, Vav, Vav, H, V, H, H, Lam, Alif, Y. Lam, Alif, Y. Tekrar, tekrar.
O zaten Elif, Elif, B. Bundan sonra karışık yere geçeceğiz. Burası karışık. B.
Hoş geldin Serdar.
Hı, otur annem.
Nasılsın, iyi misin? Kaç yaşındasın? 4 yaşındasın. Nerede yaşıyorsun sen? Manisa'da, merkezde. Daha önce Kur'an kursuna gittin mi hiç? Gitmedin mi? Harfleri biliyor musun? Bilmiyor musun? Beraber okuyalım mı? Gel. Elif, B, T, S, Cim, A, F, Dal, Z, Ra, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Tat, T. Besmele çekip Fatiha.
Koş Serdar koş. Kaç kaç kaç. Al kaç kaç. Aa, bu. Dur dur. Birbirlerine baktı kaldı. Kaç kaç kaç.
Peygamberlere inanmak.
5 ahiret gününe inanmak.
Ahiret gününe inanmak.
6 kader ve kazaya inanmak.
Kader ve kazaya inanmak. Kaçmış imanın esasları? 6. Say bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, devam et. Sen devam et.
Evet, neydi bunun adı anne, anlat.
Durmamıştır yazık.
Bu kulaklı.
Yazık durmamıştır.
Mantı. Kulak mantısı.
Kocaman. Değil mi?
Kulaklı deriz biz buna.
Onlar da şaşırmıştır.
Eski ev serin diye şimdi eski eve geldik, kulaklı yapıyoruz arkadaşlar. Biz kulaklı diyoruz buna.
Kayseri mantısı.
Manisa mantısı.
Akçalı mantısı.
Bu unlu kaldı. Fazla atmışız.
Büyüklerin paylaştılar.
Ya ben onun altına aldım, koydum ya be.
Ay sırtım tutuldu.
Kalk kalk kalk.
Kalk azıcık uzanma şuraya. Yok, uzanamam.
Size sen ben şey demişler, olur bak unuttuk. Yoğurt aldın mı? Aldım. Alıp geleyim almasam valla bak he.
Evet arkadaşlar, şimdi mantımız, annem böyle ocak
Ocak yaktı zaten.
Annem böyle ocak yaktı. Mantımız pişiyor. Ocakta böyle. Biz köyde böyle yapıyoruz. Buna kulaklı diyoruz. Kulaklı mantısı.
Aa, gelemiyorlar. Kaldılar orada.
Evet arkadaşlar, böyle oldu mantımız. Şimdi dışarıda da bir tepsi daha var. İki tepsi. Evet arkadaşlar, ertesi günden herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Biz böyle uyandık, kahvaltı yapacağız şimdi. Annemler de kahvaltı hazırlıyor halamla birlikte. Hala ne yapıyorsun sen?
Uyduruyor bir şey katmer gibi.
Vallahi billahi deli olacağım, kedi gördüm
Evet arkadaşlar, böyle karşı komşumuza kahve içmeye geldik. Hep birlikte, dayım da var burada. Fadime ablaya geldik. Onun da evi çok güzel.
Ne?
Oh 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 oh. Yapmışsınız ya. Yapmışsınız ya.
Yaptık ya. Gay yatıyorum.
Ha götür. Nereye götür?
Evet arkadaşlar, şimdi biz yine bir gezmeye gidiyoruz köyde. Neriman teyzem geldi gene böyle. Bu sefer de büyük halamıza gidiyoruz. Zehra halama.
Sen söyle.
Anneciğim yapma aşkım. Zehra halama gidiyoruz. Böyle ya bugün de son günümüz. Nasipse yarın Serdar'la birlikte trenle Manisa'ya döneceğiz artık. Köy maceramız bitiyor. Ama haftaya Büşra'nın doğum günü. Büşra da burada kutlamak istiyor. Nasipse büyük bir ihtimalle haftaya tekrar geleceğiz Serdar'la beraber. Çünkü Büşra'nın doğum günü var. Böyle arkadaşlar, böyle şimdi gidiyoruz. <laughs> Annemler indiler.
Ben de böyle şalvarımı falan giydim, hatta oturdum.
Baksana teyze dokundu.
Fadime halamı almaya geldik. Neriman teyzemin annesini böyle.
Baksana teyze dokundu. Orada.
Sırayla topladı bizi, gidiyoruz.
Sana dokunsana.
Evet, Büşra da böyle saçlarını çok güzel toplamış. Sonay da burada.
Ha, Esra teyze neden ben her gün komedide?
Serdar Büşra'nın kucağına gitti teyzesini. Onlar hep ikisi birlikte gidiyorlar. Böyle hava da inanılmaz sıcak arkadaşlar. Aşırı sıcak.
Oradaki çocuk da bizim sınıfa. Hani Kur'an kursuna gittik ya.
Çok sıcak. Evet.
Esra teyze oradaki şey gibi, oradaki kız gibi.
İşine gelirse diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi de ocakta kızartma yapıyoruz böyle.
Tokyo'ya alacaksan alma, alma diyor.
Eve geldik gezmekten.
Vallahi billahi öyle konuşuyor var. Alacaksan alma diyorum.
Halamla dayım soyuyorlar böyle.
Vermedi fiyatı diyor. İşine gelirse.
Annem de ocağı yakıyor.
Tek de verdi ya.
Annem çok yoruldu. <laughs> Bizi gitsek de bekliyor dinleneyim diye.
Valla sen git de çocuk gitmesin.
<laughs>
Ben çocuğa kayırıyorum.
Niye?
Çocuğumsuz ne yapacağım ben?
Yanmadı sanki o. Ya sus dayı.
Ben de. Ben de. Bana da. Sen onu. Bak babam seviyor bu şarkıyı. Hadi alay. Alay neden? Alay alay. Alay.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Hadi sağ ol.
Herkese günaydın. Biz böyle gidiyoruz artık.
Ya anneannem ya.
Manisa'ya dönüyoruz. <laughs>
Bazı bıraktık ama azıcık oldu bile.
Trenle gidiyoruz.
Daha öyle sen.
Serdar hadi artık anneciğim.
Ya anneannem ya.
Ha, şapkası kaldı burada. Beyaz şapkasını gördün mü anne?
Şeyin arkasında asılı senin odada. Gözlüğünü aldın mı? Ha, gözlüğündemiş. Olma.
Valla gideceğim ben de oraya gidiyorum de.
Ya anneannem ya.
Hadi gel ben de öpeyim. Hadi Allah'a emanet olun.
Ya hadi güle güle. Ben gelir. 15'inden sonra yaparız doğum günü.
Tamam, yaparız inşallah.
Selam söyle hala. Ya anneannem ya.
Hadi halacığım, Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Sonay. Sonay.
Hadi görüşürüz. <laughs> Biz gidiyoruz. Evet, otobüsten indik şimdi. Trene doğru gidiyoruz. Gel anneciğim.
Güzel mi? Şimdi böyle geldik, tren saatimizi bekliyoruz arkadaşlar. Daha 45 dakika var. Ne?
Dışarıda.
Neden?
Şu
<laughs> Dışarıda mı oturalım? Tamam. Gel anneciğim, geliyor tren. Dayanma oralara biraz. Gel. Çık anne.
Ali.
Yavaş.
Ver annem bana.
Gel. Evet. İndik şimdi.
Anne bu çok nasıl ya?
Orada.
Küçücük. Bak. Yapar.
Biz de.
Papatya. Papatya falan değil. Evet. Arabalar bay bay.
Düğmeye basın.
Hayır. Kapıyı kapatmak için düğmeye bas. Gel abi.
Normalde gelmeyecek eşi.
Abla geçsene. Atla.
Seni yalnız
Da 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 da.
Evet arkadaşlar, biz <laughs> evimize geldik çok şükür. Böyle ertesi günden yemek hazırlıyorum ben. Serdar patates kızartması istedi. Bir de gelir gelmez böyle yoğurt mayaladım. İnanın taş gibi tuttu. Ve bu Jersey sütüymüş sanırım. Bayağı bir yağlı olur demiş Haluk'a alırken şarküteri sahibi. Bayağı da güzel oldu. Hatta şöyle bir kaşık alıp size göstereceğim. 3 kilo alıyoruz biz yetiyor. Bakın taş gibi. Vallahi o kadar güzel tutmuş ki. Serdar'a ben hep ev yoğurdu yedirmeye çalışıyorum genellikle. Çünkü yoğurdu aşırı seviyor. Bu arada videonun da artık kapanışını yapalım. Biz böyle yemek hazırlığına geçtik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.